2026'da ertelemeyi bırak, kaydedilen tarifleri yapıyorum.
Kabartma tozu, tuz, limon suyu diyor şöyle bir tatlı kaşığı kadar falan. Sakin ilave edeceğiz. Önce bir karıştıralım. Toplaya toplaya. Yoğrulabilen bir şey değil bence. Slime gibi. <laughs> İki kaşık kadar falan. Şöyle bir şey. Sebze çeşnisi katacaktım, unuttum. Ekliyorum hemen. Bu da benden artı tarife. Sen burada dinle. Bir parça aldım. Önce çiğ köfte. Artırmak istiyorum, o yüzden üzgünüm. Susamların hiçbiri üstüne yapışmadı. Tamam, o yüzden tuz da serpeceğim biraz. Buldum taco chips. Allah. Deneyin.